Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün size dünyada en fazla kullanılan iPhone kullanıcılarının e, farkında olmadığı bir tehlike hakkından bahsetmeye çalışacağım. Bilindiği üzere e, iPhone kullanıcıları iTunes, iTunes üzerinden e, program yükler, güncelleme yapar, sürüm yükseltir. Bunun için önce yedeğini alması gerekir sürüm güncelleştirmek için ve yedeğinizi aldığınızı farz edin. Bu yedeği aldıktan sonra bu yedek C kullanıcılar, C V e, bilgisayar isminiz, App Data, Roaming, Apple Computer, Mobil senkronizasyon ve Backup, yani yedeğin altına şu şekilde kaydolur. Ben sekizinci ayın otuz biri saat sekiz buçukta sekiz otuz yedi geçe yedeğimi almışım. Peki e, bir hacker, yani e, kötü niyetli bir kişi bu bilgilerle ne, ne yapabilir? Yine Backtrack aracılığıyla iPhone analiz ediyoruz ve e, o dosyaları çeken kişi, yani kötü niyetli kişi bunları bu dosyanın içine aktarır. Ve gördüğünüz gibi bütün telefonunuzda olan her şey buraya geldi. Buradan biraz bahsetmek istiyorum. Phone Information, yani telefon bilgileri. Ee, en son otuz bir Ağustos iki bin on iki tarihinde yedekleme yapılmış. Telefon numarası, ondan sonra telefonun e, sürümü, seri numarası gibi her şey burada yazar. Sağ tarafa geç, geçtiğimizde ise <clears throat> sağ tarafta uygulamalar, yük, e, telefonda yüklü olan uygulamalar. Mesela Digiturk, Star T V, Kartal Haber, Hava Durumu, Facebook Page Admin, Mekan İstanbul gibi bazı uygulamalar yüklemişim ben. En önemli olan kısım ise e, sol tarafta yine Address Book, Location Map gibi mesajlar, aramalar gibi e, bazı bölümlerin olması. Bunlardan birkaçına değineceğim. Örneğin Address Book. Kötü niyetli bir kişi sizin e, database'ini, iPhone'un database'inin yedeğini çektikten sonra buradan istediği e, kişiyi, sizin rehberinizde olan herkesi, herkesin telefon numarasına görüldüğü gibi istediği gibi erişebilir. Ondan sonra Location Map, yani Location Map e, şuradaydı. Görüldüğü üzere e, etiketlediğiniz, gittiğiniz yerleri etiketlediğiniz zaman ya da iPhone haritada aradığınız zaman bunlar database'e kaydolur. Ve görüldüğü gibi birçok yer çıktı. Ondan sonra voice mail, sesli mesajlarınız, sesli mailleriniz buraya kaydolur. Benim olmadığı için buraya geçiyorum. Maps History, Oraya da gelelim. Maps History. Hı, burada. Maps History'de e, haritalarda aradığınız ya da gittiğiniz, işaretlediğiniz yerleri burada yine database'e kaydolur ve bu kötü niyetli kişi bunlara çok kolay bir şekilde erişir. Örneğin İstanbul, İstanbul, e, Çorum Atatürk Anadolu Lisesi, Yeni Mahalle Bağcılar İstanbul, Çorum Atatürk Anadolu Lisesi gibi bazı yerlere gidilmiş ya da aranmış. Bu şekilde buralara çok kolay bir şekilde erişir. Mesajlar bölümüne gelelim. Mesajlar bölümünde de gördüğünüz üzere <clears throat> numara, numarası, mesajın içeriği ve hangi tarihte, saat kaçta atıldığı ya da gelen mesajların tümü hepsini burada kolay bir şekilde okuyabilir. Ondan sonra arama bölümüne gelelim. Arama bölümü de Call History, e, arama geçmişi. Gördüğünüz gibi burada da kime atıldığı, saat kaçta atıldığı, gelen ve giden, e, kime arandığı ya da saat kaçta aranıldığı, yani gelen giden bütün arama kayıtlarına buradan erişebilir istediği gibi. Ondan sonra e, medyaya, yani müzik ve video bölüm, e, telefonunuzda olan bütün e, müzik ve videolara erişip bunları istediği gibi kendi, kendi bilgisayarına çekebilir. Ben konsept kısmına gelmek istiyorum. Konsepte de gördüğünüz üzere <clears throat> görmek istediği bütün her şeyi buradan seçerek istediği her şey hakkında bilgi sahibi olabilir. Mesela şuna gelelim. Adres en, Address book entry. yirmi iki Ağustos'ta saat on üç elli dörtte bir e, rehbere giriş yapılmış. E, kişinin numarası şurada sağ tarafta görüldüğü üzere, isim de şurada görülüyor. Şu isimle şu kişi kaydolmuş. Böyle istediği bilgiye erişebilir. Öncelikle e, şunu belirtmek istiyorum. Bir hacker ortak bir ağ kullanıyorsanız önce ağınıza girer. Ağınıza girdikten sonra bilgisayarınızı eline geçirir ve iPhone kullanıyorsanız telefonunuza kadar gelebilir. Bunun için e, kötü bir şekilde kullanabilir, şantaj, şantaj yapabilir, istediği şekilde e, sizi yönetebilir. Sonuçta sizin e-mail ve e, telefon numaranız, rehberiniz, mesajlarınız, bütün her şey ona gittiği için istediği gibi size spy yazılım dediğimiz yazılımlardan göndererek sizi e, konuşmalarınızı da takip edebilir ve istediği gibi sizi yönetebilir. Herkese güvenler, kolay gelsin.